Survivor Adem'in nişanlısı merak konusu oldu. İşte detaylar. Adem Kılıççı'nın nişanlısı merak konusu haline geldi. Survivor Adem Kılıççı yaptığı açıklamada, hayırlı bir yola girdik. Boynumda zaten taşıyorum. Nişanlandım. Onu çok seviyorum, çok özledim, dedi. Survivor'ın sevilen isimlerinden biri olan Adem Kılıççı gündemde yer alıyor. Programın izleyicileri Survivor Adem ve nişanlısı hakkındaki bilgileri araştırıyorlar. Daha önce Adem ailesi ile haberleştiğinde annesi ve babası, Nil de çok iyi oğlum, her gün konuşuyoruz, demişti. Adem'in nişanlısının Nil Şenver olduğu iddia edildi. Nil Şenver İstanbul'da ikamet etmektedir. Bal Kaymak adında bir atı olduğu bilinen Nil Şenver ve Adem Kılıçcı'nın Bal Kaymak ile fotoğrafları bulunuyor. Videolarımın devamı için kanalıma abone olmayı unutmayın. Yeni videolarda görüşmek üzere, hoşçakalın.